Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, yılın sürpriz aşklarından olan Alp Navruz ve Sıla Türkoglu arasında sürpriz bir gelişme yaşandı. Bu süreler beraber tatil yapan çiftten Alp Navruz Sıla Türkoğlu'na ani bir kararla evlenme teklifi etti. Türkoğlu'nun bu teklifi kabul ettiği öğrenilirken bu gelişmeyi bir detay ortaya çıkardı. Arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.